Bak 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 bak.
Evet.
<laughs> Görüyor musun? Bak bak.
Baba bak. Baba bak.
Gitti. Bak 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 usta bak.
Yakalat parmağını.
Yaka
Huu, gördün mü?
Furkan yakalat Furkan.
ekmek ver bak.
Baba bak.
Canavar ya.
Babacım bak. Baba. Baba.
Atma Furkan. Atma onu.
Atmıyorum baba.
Dur be oğlum.
Bana geldi ya şu.
Bana da geldi. Ben de büyük alayım mı?
Görüyor musun usta? Atmayın. Bekleyin bir dakika. Kameraya çekiyor Recep abiniz.
Usta parmak gidecek ha biraz sonra.
<laughs>
Ben bunların hepsini atarım.
Gitti gitti.
Elimde koskocaman ekmek var, bir de bunlar mı?
Oha.
Oo, fena vurdu usta.
Ee, aldı.
Fena vurdu.
Çekti mi?
Baba bak.
Çektim çektim.
Baba. Baba bak.
Parmak yerinde mi usta, kontrol et.
Parmak yerinde.
Baba. Baba.
Bak bak bak.
Baba. Bak.
Bak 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 bak. <laughs> Gördün mü usta?
Dur şunları bir çekeyim. Baba deyip duruyor, başka bir şey demiyorum.
Büyük atmamışsın.
At bakayım.
Büyük atmıyor.
Oo, kafası gel.
Oo, fena aldı Mustafa.
Balıkları oyuna götürüyoruz ha.
Oyuncu Mustafa.
Ulan çok büyük atmışsın.
Baba bak büyük atınca ne oluyor bak.
At bakayım hadi.
Bak.
Hop.
Bak havaya kalkıyor.
Havaya kalkıyor. Fena bunlar ya.
Acayip var usta ya, bak bak.
Gördün mü baba?
<laughs> Direkt atlıyor parmağıyla ya direkt.
Usta bunlar tam...
Baba bak. Baba bak büyük atınca ne oluyor?
Tam yemelik usta.
Ha.
Baba bak büyük atınca ne oluyor? Bak.
Bir daha gelmez işte büyük atınca.
Atma büyük.
Mustafa atma oğlum.
Büyük atınca.
Sarı balık hiç gelmiyor usta.
Sarı balık orada ki.
Yiyor abi, yiyor.
Yiyor da onlar gibi atlamıyor her şeye.
Atlamıyor ya.
O bir şeyden korkmuş.
O gelmiyor bak usta, farkında mısın?
Ee, bunlar artık alışmış.
Aha atladı baba.
Atları da o bunlar gibi buraya gelmiyor ki bak. Bak. Bence bunların cinsi başka herhalde, kendinden farklı olduğu için onların havuz onların diye korkuyor herhalde.
Yok ya, alabalık, o da alabalık.
Ama sarı.
Sarı olsun.
O da sarı balık.
Tamam atmayın artık ekmek, bırak.
Ne?
Yeter, rahatsız olur yoruluyor.
Bunu atayım mı elimden çeker.
Al. Tamam artık.
Tamam yeter.
Baba ben, ben ne yapıyorum biliyor musun?
Simoş nerede ya?
<laughs> Baba azıcık seni
Koy koy elini koy Furkan koy.
Furkan koy bakayım elini. Furkan koy.
Koy çekeyim Recep abi koy.
Baba azıcık seni bunları.
Ya bu acıtıyor ama.
Acıtmaz acıtmaz bir şey.
Hayır benim parmağımı ısırdı ya.
Öbürünü uzat.
Hangisini?
Öbür parmağını. He.
Ha bak bak buraya geldi.
Anne.
Ha bak.
Nereden geldi oraya?
Uh, orada bir tane delik var.
He.
Aha.
Gitti. Aha yine geldi.
Yo burada.
Furkan parmağını uzat.
Furkan uzat parmağını Furkan.
Oğlum şuraya gel şuraya.
Bu çok uyanık ha. O önce atıyorsun ya bak bak. Nerede? Gitti galiba. Bu ne yapıyor biliyor musun? Önce buraya atıyorum önce buradan böyle geliyor ondan sonra buraya.